Herkes zannediyor ki savaş falan çıkacak. Vatan için silahımızı, kılıcımızı alıp cepheden cepheye koşup vatanımızı, toprağımızı kurtaracağız eskisi gibi. Hayır, öyle olmayacak artık. Sizler çocuğum rezil olmasın, şehirde büyüsün, şehirden ev araba alayım, köyden büyük şehirlere kaçayım derken kim olduğunu dahi bilmediğiniz insanlar gelecek, dedenizin, babanızın size miras bıraktığı tarlaları, evleri, köyleri tek tek satın alacak. Söz sahibi olacaklar. Siz kurak, beş para etmez dediğiniz toprağınızı üç kuruş fazlaya sattım, kar yaptım diye kasılacaksınız. Bir tane boş arazi bırakmadan işleyecekler, üretecekler. Senin benim yapmadığımı yapacaklar. Bizim değerini bilmediğimiz yarım dönüm toprak dahi onların en büyük hayali. Biliyorlar ki Türkiye topraklarına adamı ters diksen düz biter. Vatanın, topraklarımızın en büyük bekçisi, koruyucusu topraktan üreten köylülerdir. Tarım arazileri yabancıların eline geçerse, Türk köylüsü biterse atalarımızın bize kanıyla, canıyla, aç susuz kalarak aldığı bu toprakları hiç savaşmadan